Bu dersimizde fiilimsi sorularının nasıl karşımıza geldiği ve bunların nasıl çözüleceğini işleyeceğiz. İlk soru tipim, aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır? Nasıl çözülür? Zarf fiilin görevi anlamı sorulduğunda zarf fiil ne zaman sorusuna mı cevap veriyor, nasıl sorusuna mı cevap veriyor? Buna bakmalıyız. Tüylerim diken diken oluyor, sesim boğazımda düğümlenip kalıyor. Nasıl kalıyor? Düğümlenip, ıp zarf fiil eki almış gördüğünüz gibi ve nasıl'a cevap vermiş. Mutluluk bile haddini aşınca amansız bir acıya dönüşür. Ne zaman dönüşür? Haddini aşınca, yine burada ne zaman sorusuna cevap verdi, zarf fiil önce ekini almış. Her tuğladan duvar olmayacağınızı sırtınızı yaslayarak anlayabilirsiniz. Nasıl anlayabilirsiniz? Sırtınızı yaslayarak arak zarf fiil ekini almış ve nasıl sorusuna cevap vermiş. Bir saniye bile duraksamadan başından geçenleri anlattı. Nasıl anlattı? Duraksamadan. Yine ne zamana, nasıl sorusuna cevap vermiş. İlacın olumsuz etkisini fark edip dozunu azaltmaya karar verdi. Nasıl karar verdi? Fark edip. Bu da yine nasıl sorusuna cevap verdi. Yani burada B şıkkı zaman anlamlı olarak kullanılmış. Diğer şıklar durum anlamlı olarak kullanılmış. Diğer soru tipine geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Nasıl çözülür? Sıfat fiilin görevi sorulduğunda sıfat fiil sıfat görevinde mi kullanılmış yoksa isim görevinde mi kullanılmış? Buna bakacağız. Yani adlaşıp adlaşmadığı soruluyor arkadaşlar. Çevrende kendini suçlayanlar var, görmüyor musun? Kendini suçlayan insanlar var yerine suçlayanlar demiş. An sıfat fiil eki almış. Herhangi bir ismi tamamlamadığı için zaten çekim eki de aldığını görüyoruz. Burada adlaşmış sıfat fiil görevinde, yani isme dönüşmüş. Her yükseliş sürekli dolanan bir merdivenle olmuştur. Dolanan an eki almış. Nasıl merdiven? Dolanan merdiven sıfat görevinde. Nasıl yaz yemişleri? Çürüyen, dayanmayan iki tane var burada. Nasıl yaygara? Koparılan yaygara. Nasıl insan? Vazgeçen insan. Nasıl pınar? Bulanmış pınar. Burada da yine iki tane farklı sıfat fiil var. Gördüğümüz gibi B, C, D, E şıklarındaki sıfat fiiller ismi nitelemiş. A şıkkında nitelediği herhangi bir isim yok. Çünkü adlaşıp isim görevinde kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil ek eylem alarak yüklem olmuştur? Nasıl çözülür? Fiilimsiler isimdir ve yüklem isim olan cümlelerde mutlaka ek fiil vardır. Yani kafa karıştırılmaya çalışılmış burada. Bize aslında hangisinin yüklemi fiilimsidir diyor.
O yüzden bu soru tipinde yüklemde fiilimsiyi bulmak yeterli olacaktır. İsimlerde direkt fiilin düşebileceğini de unutmamak gerekiyor. Üçüncü şahıs olarak düştüğünü biliyoruz. Tüm ev yemekleri içinde en sevdiğim yaprak sarmasıydı. Şimdi burada yaprak sarması mame eki almış sarmak fiili ama kalıcı ada dönüştüğü için yüklem olsa dahi fiilimsi olmadığını biliyoruz. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Durmak fiil, anen sıfat fiil doğru. Yüklem mi? Yüklem. Ama bizden ne istiyor? İsim fiil ek eylem alarak yüklem olmalı. Ölmeden önce son isteğim bir kez daha köyümü görebilmek. Burada görebilmek isim fiil. Tır ekini kullanmamış, kullanılmayabildiğini söylemiştik. Dolayısıyla isim fiil burada ek eylem alarak yüklem olmuş. Cevap Ceyhan. Aslında ben de isterim emeklemeden koşmayı. Burada devrik bir cümle söz konusu. Koşmayı görüp bu mame isim fiil tabii ki isim fiil eki ve koşmayı da isim fiildir. Ama yüklem değil. Yüklem burada isterim sözcüğü. Binanın girişinde konuşulanları duyunca bir müddet bakıştılar. Burada ış iş eki almış. Yine karıştırdığımız noktalardan biri. Iş burada karşılıklı yapılma anlamı katmış. Birlikte ve karşılıklı yapılma anlamı varsa ve çekimli fiilse bu sözcük fiilimsi değil çatı ekidir. Dolayısıyla cevap Ceyhan olmalı. Diğer soru tipimiz hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Tabii ki her kaynakta karşımıza çıkıyor. Burada bakalım nasıl çözülüyor. Fiilimsi sesi çözerken kalıcı adlara dikkat etmek gerekir. Eylem özelliğini tamamen yitiren bu sözcükler fiilimsi olmaktan çıkmıştır. Elindeki su şişeleri dolmaya başlayınca çocuklara seslendi. Burada dolma yemek olarak değil, kalıcı ad olarak değil, bir hareket bildiren eylem olarak kullanılmış. Yani eylemsi olarak kullanılmış daha doğrusu. Fiilimsiler isimdir dedik. Dolmaya başlayınca bakın dolmaya bir eylem söz konusu. Dolayısıyla bu bir isim fiildir. Zaten başlayınca da var. Burada olduğunu gördük. Kafa karıştıran konularda ona danışmaya başlamıştık. Yine danışmak fiil mame eylem bildiriyor bu sözcük. Fiilimsiler isim olmalarına rağmen eylem bildirir ve bu sözcük fiilimsidir. Ama hastanenin girişinde danışmaya sorabilirsin. Orada danışma bir yerin adı olduğu için kalıcı ad olmuş olur. Ama bu cümlede o anlamda kullanılmamış. Yani burada ne anlamamız gerekiyor? Cümlenin tamamına bakmak gerekir. SGK binasının girişindeki danışma bölümü kaldırılmış. Şimdi SGK binasının girişi.
Bir yer adı olmuş değil mi? Giriş. Yani bir hareket söz konusu değil. Bu kalıcı ad. Danışma bölümü üst şıkta açıkladığımız gibi. Dolayısıyla bir yerin adı. Bunların ikisi de kalıcı ada dönüşmüştür ve fiilimsi değildir. Cevap Ceyhan. Babamın o şefkatli bakışını yıllar geçse de unutamıyorum. Bakma işi, ışı şeki almış isim fiil. Tahta kazıkları tarla sınırına çakmak için. Burada da bakın bu ateş yaktığımız çakmakla alakası yok. Çakmak için gidip orada bir çakma işi yapacak. Dolayısıyla bunun da hareket, eylem bildirdiğini biliyoruz. Bu da isim fiil olur. Cevabımız Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zarf fiil kullanılmamıştır? Yine tuzaklı hazırlanan kaynaklardaki sorulardan birisi. Hazır caddeler boşken biz de şehri dolaşırız demiştik. Hemen ne zaman dolaşırız boşken deyip buna zaman anlamlı zarf fiil diyebiliyoruz. Ama boş kelimesi isim arkadaşlar. Bu ken kelimesi de isme gelse de isme geldiği için zarf fiil olarak kabul edilmez. Çıkarken zarf fiil eklerinin bazıları önlerine kipeki alabilir. Bakın çıkmak fiil arkipeki geniş zaman ken burada zarf fiil görevinde. Ince ince var yine zarf fiil. Ermez kalıbı varır varmaz zarf fiil. Güle oynaya EA kalıbı zarf fiil. Kurcalayıp yine zarf fiil görevinde. Bakın burada da nasıl çözülür kısmımıza değinelim. Fiilimsi ekleri sadece fiillere gelebildiğinden önemli. Kaynaklarda karşımıza çıkan ken ekinin isimde kullanımının zarf fiil oluşturmadığını bilmeliyiz. Dolayısıyla zarf fiil değildir. Fiilimsi soru tiplerimiz bu kadar arkadaşlar. Bunların dışında 3 farklı fiilimsi kullanılmıştır vesaire. Direkt anlaşılan soru tipleri var. Ama bunlar genellikle görüp neye bakmamız gerektiğini bilmediğimiz ya da karıştırdığımız soru tipleriydi.